Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, gökyüzünün tam altında bir yer varmış. Gökkuşağı ormanı. Bu ormanda her şey rengarenkmiş. Ağaçlar, çiçekler, kelebekler, hatta güneş bile gülümseyerek doğarmış. Ama bir sabah ormanda tuhaf bir sessizlik olmuş. Ay çiçekleri solmuş, limonlar kaybolmuş, güneş gri dolmuş. Çünkü sarı renk kaybolmuş. Tavşan Mino çok üzülmüş. Hemen arkadaşlarını toplamış. Minik fare Lino, kelebek Bibi ve bilge baykuş Nubo. Renkler üzülünce kaybolurlar demiş Nubo. Belki sarı kendini yalnız hissetmiştir. O zaman ne yapmışlar biliyor musun? Hep birlikte Sarı'ya mektup yazmışlar. Sensiz hiç parlamıyoruz. Limonatamız bile tatsız. Lütfen geri dön. Seni çok özledik. Mektupları rüzgara vermişler. Ve o anda güneş tekrar doğmuş. Sarı geri dönmüş. Her yer parlamış. Ve o günden sonra ormandaki herkes her renge teşekkür etmeyi hiç unutmamış.